Aslanın deney odası.
Hazır mısınız? Gözümü kapatıp dünya haritasında rastgele bir yer seçeceğim. Ve hangi ülke çıkarsa bir gün orayı ziyaret edeceğim. Hatta birlikte gideriz belki.
Orası değil.
Biraz daha sola. <gasps> Dünya yörüngeden saptı. Deney ekibi toplanın. <laughs>
Gezegenler nasıl birbirlerinin etrafında dönüyorlar?
Bunu anlatmak için bir modele ihtiyacımız olabilir. Gezegenlerin hareketini anlamak için öncesinde kütlenin ve kütle çekiminin tanımına bakmamız gerekti arkadaşlar.
Kütle en basit tanımıyla bir nesnenin miktarı ile ilgili büyüklüktür. Sadece miktar mı? Evet, yani nesnenin şekli veya yeri kütleyi etkilemez. Kütlenin azalması ya da artması sadece madde miktarının azalması ya da artmasına bağlıdır.
Kütle çekimi ise nesnelerin kendinden daha az kütleye sahip olan nesneleri kendine doğru çekmesidir. Gezegenler de kütle çekimi sayesinde birbirleri etrafında döner.
Gelin bunu eğlenceli bir deneyle gözlemleyelim. Malzemelerimiz siyah bir örtü, top, hulahop, birkaç bilye, mandal ve birkaç kitap. Modelimiz hazır arkadaşlar. Siyah örtü uzayı, top da güneşi temsil ediyor.
Şimdi topumuzu yani güneşimizi uzayın ortasına bırakıyoruz. Bakın güneşin kütlesi uzayı nasıl da büktü.
Topun örtüyü büktüğü gibi uzaydaki gezegenler ve yıldızlar da uzayı büküyor değil mi? Evet Mehmet, bu bükülme sonucunda kütlesi küçük olan cisimler, kütlesi büyük olan cisimlere doğru çekilerek onların yörüngesinde hareket etmeye başlıyor.
Hadi bu hareketi gezegenleri temsil eden bilyeleri uzaya bırakarak gözlemleyelim.
Arkadaşlar, bu bilyelerin gezegenleri temsil ettiğine emin miyiz? Bunlar birkaç saniye sonra durdu ama gezegenler sürekli dönüyor. Hava onların hareketini yavaşlatıyor. Bu nedenle bilyeler bir süre sonra duruyor.
Uzayda cisimleri yavaşlatacak bir etki olmadığı için gezegenler yıllarca aynı yörüngede kalabiliyor.
Ah, o öyle çevrilmez.
Gitti deney malzememiz. Arkadaşlar, yolda hulahop buldum. İlginç değil mi? <laughs>